Temel bir gün otele gitmiş, oda var mı? Var, almış odasını çıkmış, inmiş, sabah kahvaltısını yapmış. Gitmiş resepsiyona, demiş hesap. Resepsiyonist çıkarmış bir tane kağıt kalem yazmış. OP 200, SP 200, HP 200. Toplam 600. Temel demiş lan ne yaptık aman ağam, nedir bu 600 milyon, nedir bu ya? Resepsiyonist demiş beyefendi demiş oda parası 200. Demiş tamam odadan geçirdiniz 200 anladım abi SP nedir? Demiş sauna parası 200. Demiş la ben saunaya girmedim. Demiş beyefendi sabaha kadar yanıyordu girseydiniz. Demiş abi SP ne, SP nedir? HP nedir? Bu da demiş hamam parası 200. Demiş ben hamama da gitmedim. Sabaha kadar açıktı gitseydiniz. İyi demiş almış kağıdı kalem eline yazmış TSP eksi 600. Buyur demiş hesap. Nasıl yani demiş beyefendi. Ödedik daha demiş. Nasıl ödediniz beyefendi? Nedir bu TSP? Demiş temeli sikme parası eksi 600. İyi de demiş beyefendi biz sizi sikmedik ki. <laughs> Demiş sabaha kadar odadaydım sikseydiniz ama.